Efendim, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya üzerinden sürücü affı iddialarına son noktayı koydu. Sürücü affı kesinlikle gündemimizde yok dedi. on dokuz Nisan itibariyle altı yüz seksen dokuz bin dokuz yüz kırk altı sürücünün ehliyeti alkol, uyuşturucu, hız ihlali adli sebeplerle geçici olarak geri alındı. Yerlikaya trafik kurallarına karşı tavizsiz bir duruş sergileyeceklerinin altını da çizdi. Her denetim bir annenin gözyaşını silmek içindir. Trafik güvenliği için kararlı adımlar devam edecek dedi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya üzerinden yaptığı çarpıcı açıklamada sürücü affı konusunun kesinlikle gündemlerinde olmadığını belirterek dikkat çeken veriler paylaştı. on dokuz Nisan itibarıyla ehliyeti geçici olarak geri alınan ve teslim edilmeyen sürücü sayısının altı yüz seksen dokuz bin dokuz yüz kırk altı olduğunu vurgulayan Yerlikaya, bu sürücülerin ehliyetlerinin hangi sebeplerle alındığını detaylı bir şekilde açıkladı. Bakan Yerlikaya'nın açıklamasına göre dört yüz doksan dokuz bin seksen sekiz sürücü alkol ya da uyuşturucu etkisinde araç kullanmak ya da alkol ölçüm testini reddetmek nedeniyle ehliyetlerini kaybetmiş. yirmi sekiz bin dört yüz altmış bir sürücü aşırı trafik ihlali nedeniyle ehliyetinden olmuş. yüz altmış iki bin üç yüz doksan yedi sürücünün ehliyeti ise adli işlemler nedeniyle geçici olarak geri alınmış. Sosyal medya paylaşımında sürücü affı kesinlikle gündemimizde yok diyerek net bir mesaj veren Bakan Yerlikaya, trafik güvenliği konusunda taviz vermeyeceklerinin altını çizdi. Ayrıca yapılan her denetimin ve alınan her önlemin amacının bir annenin gözyaşını silmek ve bir çocuğun yetim kalmasını önlemek olduğunu vurguladı.